Herkese merhaba. Bugün sizlere bütün videolarımı, bütün kitaplarımı kapsayan ve merak edilen nörotransformasyon eğitim programından bahsetmek istiyorum. dokuz Mayıs'ta yeni grubumuz başlayacak ve uzun bir zaman e, tekrarı da e, olmayacak bu programın. Biraz detaylı bilgi vermek istedim. Zaten genel olarak benim videolarımı, yazılarımı, kitaplarımı e, takip edenler, okumuş, seyretmiş olanlar ve hoşuna gitmiş olanlar için harika bir e, program. Bütünsel bir e, gelişim programı diyebiliriz buna. İnsan denen varlığın zihin, kalp, beden, nefes, duygu, düşünce sistemleri, her şeyiyle temel seviyede bir eğitim programı yapacağız yine. Bu program on hafta sürecek. Her hafta bir akşam olacak derslerimiz online olarak. Ancak çok bilgi yoğun bir program. Aynı zamanda uygulama yoğun bir program. Aynı zamanda herkes her dersten sonra o hafta kendi zihni, duyguları, enerji alanı, nefesi ya da bedeni üzerinde e, uygulamalar yapacak. Burası çok önemli. Çünkü e, ben hiçbir e, eğitim ya da atölye programında bilgiyi verelim, işte kim ne yaparsa yapsın şeklinde ilerlemiyorum. Çünkü bilginin beyinde nasıl işlendiğini, nasıl kalıcı olacağını, bunun yollarının neler olduğunu da işim gereği bildiğim için eğitim ve atölye programlarımda yoğun bir şekilde uygulama ağırlıklı gidiyorum. Anlattığım her şeyi, verdiğim her şeyi de maksimum seviyede kişinin uygulamasına özen gösterecek şekilde dizayn ediyorum. Zaten yaşayan eğitim diyorum buna. Neden? Çünkü her grubun kendine ait bir dinamiği var, ihtiyaçları var. O şekilde bir araya geliyor. O yüzden e, bu program başladığında sizlerden gelen de ihtiyaçlar, sorular neyse ve bilinçaltımızın birbirine tabii ki bağlanmasıyla birlikte de bir takım şeyler e, açığa çıkıyor. O yüzden her gruba e, biraz daha güncel ve özel olmuş e, oluyor bu program. Kendinizi tanımanız için çok önemli. Çünkü biliyorsunuz bugün hayatınızda ne var ise ya da ne yok ise, ne tatlı ise ya da ne acı ise hepsi bunun sizin e, düşünce sistemlerinizle, zihin programlarınızla çok yakından e, ilgisi var.
O yüzden istediklerinizi e, tezahür ettirme konusunda da ya da var olan bir takım sıkıntıları çözmek ya da alanınızdan çıkartmak için de e, bu programa her zaman ihtiyacınız var. Kendi programlarınızı nasıl güncelleyebilirsiniz, nasıl yenileyebilirsiniz? E, bunun için bir yerden başlamak gerekiyor. Hem zihin, bilinçli zihin, bilinç dışı zihin, beden, e, nefes, kalp, duygu sistemleri, e, frekansımız e, nasıl e, değişe, değişebilir, enerji alanımız nasıl sömürülür ya da nasıl yükseltilir? Bunların hepsi herkesi çok yakından ilgilendiren konular. Bunları öğrenmek hani bir lüks ya da gereklilik değil, gerçekten ciddi anlamda e, bir ihtiyaç. Özellikle bu devirde tüm bunları benimle birlikte öğrenip uygulayarak kendinize çok büyük bir yatırım yapmak isterseniz, çünkü ömür boyu zihninizle ve bedeninizle, nefesinizle, duygularınızla berabersiniz. Bunları tanıyıp bunların üzerinde nasıl dönüşüm yaratabileceğinizi öğrenmek, kendinizin uzmanı olmak en doğal hakkınız ve en doğal ihtiyaç. Detaylı bilgi aşağıda yazıyor.